FC 25'in çıkmasına artık sayılı günler kaldı. 27 Eylül'de çıkacak evet ama şu anda erken erişime açık ve oyun erken erişim modunda. Ben erken erişimde almadım, direkt normal standart halini oynayacağım. FIFA futbol severler için gerçekten de harika bir oyun. Neredeyse her gün bu oyunu oynuyorum ve bayılıyorum. Tabii hala FIFA 24 oynuyorum. Bazen oyun oynarken kanser olsam da seviyoruz, ne yapalım. Bu videoda neler anlatacağım? Bu videoda yeni duyurulan FIFA 25 özelliklerini, oyunda bizleri neler beklediğini ve FIFA'yı en ucuz şekilde nasıl oynayabileceğimizi anlatacağım. Oyunlar artık çok pahalı. Oyunları oynamanın ucuz yollarını arıyoruz ancak yani bulabildiğimiz söylenemez. Şimdi ne var ucuz yolla oyun oynayabileceğimiz platformlar? Xbox Game Pass var, EA Play var. Artık buradan oynayabiliyoruz ama buradaki abonelik sistemlerinde sürekli zam geldiği için 200-300 lira aylık artık bir ücret vermek de insanı yorabiliyor maalesef. Mesela her sene FIFA oynayan insanlar için, FIFA oyuncuları için de her sene 2500, 3500, 4500 lira gibi paralar vermek tabii ki de oyuncuları yoruyor. Şimdi mesela 3500 lira vermek FIFA 25'e ne kadar mantıklı bilmiyorum. Standart sürümü evet 2500 lira ama Ultimate sürümü almak isteyenler için 3500 lira bence çok büyük bir para. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Halihazırda dolar arttıkça oyunların fiyatları da artıyor. Fiyatlar arttıkça da bizlerin oyun oynama zevki de maalesef ki azalmaya başlıyor. Çünkü yüksek fiyatlı oyunları almak zaruri olduğu için, alamadığımız için, oynayamadığımız için de oyunlardan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlıyoruz. Bunun olmasını asla istemiyorum ama görünen o ki maalesef böyle oluyor. FIFA 25'i diğer adıyla FC 25'i ucuza oynamanın birkaç yolu var. Game Pass aldığınız zaman oyunu denemek için size bir fırsat veriyor Xbox Game Pass. Şu an Game Pass aylık 209 lira. Toplamda 10 saatlik bir oynama şansı yakalıyorsunuz ancak oyunun tadını çıkartmak için yeterli bir zaman değil bu, biliyorum. Keza her gün oynayacak birine göre hiç değil. Bu yöntemin hem dezavantajı hem de avantajı oluyor. Sadece deneyim etmek için oynuyorsunuz. İkinci yöntem 26 Eylül'e kadar geçerli 40 TL gibi bir fiyata yine FIFA 25'i 10 saatliğine deneyim edebiliyorsunuz. 26 Eylül'e kadar geçerli olan 40 liralık fiyat. Tabii ki 26 Eylül'e kadar aldığınız zaman bunu yani abonelik süreci boyunca oyunu oynayabileceksiniz. Ayrıca ben FIFA 24'ü oynamak istiyorum derseniz de aboneliği satın aldığınızda abonelik süreci boyunca tamamen FIFA 24'ü oynayabiliyorsunuz. Bir kısıtlaması yok. Bununla birlikte Star Wars Jedi Survivor, Star Wars Jedi Fallen Order, Dead Space, It Takes Two, A Way Out, Mass Effect Legendary Edition gibi oyunları da oynayabileceksiniz. Üçüncü yöntem ise EA Play Pro aboneliği almak. Aylık 580 lira vererek oyunu abonelik süreci boyunca oynayabiliyorsunuz. Diğer türlü oyunu satın almak isterseniz de 70 dolar vermeniz gerekiyor. Bu arada oyunu oynamak istiyorsanız, yani satın almak istiyorsanız, oyun benim olsun istiyorsanız oyunu bence EA'den alın. Neden EA'den alın? Epic Games'e baktığımız zaman oyun daha pahalı oluyor. Yaklaşık 200-300 lira üzerine koyuyor gibi oluyor. Steam'de biraz daha EA Play'e yakın ama bu üç arasında en ucuzu EA Play diyebiliriz.
Şimdi FC 25'teki yeniliklere bakalım. FC 25'teki yenilikler tamamen Ultimate Team üzerine yoğunlaşmış gibi. Aslında %50 %50 verebiliriz. Fakat FC 24'e göre baktığımızda bayağı yenilik Ultimate Team'de yer almış. En belirgin yeni özellik bazı oyuncuları Plus özelliği gelmiş olması. Nedir Plus özelliği? Farklı yetenekler kazanıyor oyuncular. Sahte forvet veya gizli forvet yeteneği gibi. Oyunculara göre değişiyor tabii bu. Bekler için sadece defansif kanat bek, sahte bek, full atak bekler gibi Plus özellikleri atayabiliyorsunuz. Bu da hem takımın hem de maçın seyrini değiştirebiliyor. Oyuncudan tam verim alabiliyorsunuz. Bu gerçekten lazımdı bence. Oyuncunun sahadaki pozisyonu, görevi ve oyundaki hareketleri, maçtaki klas yetenekleri, koşuşu bile bu plus yeteneklerle değiştirilebiliyor. Yine Türk futbolcular eklendi, bu oyuncuların yüzleri de eklendi ve teknik direktörlerin de yüzleri eklendi. Buna göre karakterleri de oluşturuldu aslında. Mesela Mourinho daha agresif olabiliyor. Hocaların taktikleri oyunda kullanılabiliyor. Mesela Guardiola'yı aldığımız zaman Gegenpress oynatabiliyoruz. Ultimate Team'de istediğiniz teknik direktörü de seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda normal kariyer modunda veya normal oynarken mesela arkadaşlarınızla birebir oynayacaksınız. Bir santra modunu oynayacaksınız. Burada da teknik direktörlerin bazı taktikleri var. Bu taktikleri seçebileceksiniz. İlerleyen zamanlarda değineceğim ona. Biraz daha ayrıntılı açıklayacağım. Ultimate Team'de teknik direktörün gerçek hayattaki futbol stili de oyuna yansıtılmış oldu böylelikle. Aynı zamanda oyun 24'e göre akıcılığını biraz daha kaybetti diyebiliriz. Daha az akıcı ve daha yavaş. Çok yavaş değil ama gözle görülür bir değişiklik olduğunu siz de oynarken fark edeceksiniz.
Siz FIFA 25'i oynayacak mısınız? Satın aldınız mı? Eğer oynadıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. 10 saatlik deneme sürümleri var. Eğer EA Play Pro veya Game Pass aboneliğiniz varsa 10 saatlik deneyebiliyorsunuz. Onu da zaten videonun belli kısımlarında bahsetmiştim. Oyun oynadıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. FIFA oynarken genellikle ben Ultimate Team veya teknik direktörlük kariyerini oynamaya çalışıyorum. O daha çok o modları seviyorum. Çünkü Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe'nin normal ligde başarılı olmadığı için, normal sezonda başarılı <laughs> olamadığı için bari teknik direktörlük kariyerinde başarılı olayım da bari birkaç kupa göreyim diyorum. Ve FIFA'da anca kupayı görebiliyorum. O yüzden teknik direktörlük kariyerini daha fazla oynamaya çalışıyorum. Bu arada koyu Fenerbahçeli, Fenerbahçeliler kızmasın bana yani. Koyu Fenerbahçeli olduğum için genellikle teknik direktörü kariyerinde Fenerbahçe'yi seçiyorum. Bu da hani en azından Fenerbahçe'yi biraz başarılı yapıyor. En azından yani oyunda da olsa başarılı olmamızı sağlıyor. Şu anda etraftaki arkadaşlarımın hepsi Fenerbahçeli, hepsi de koyu Fenerbahçeli yani. Bu da beni mutlu eden <laughs> ögelerden biri. Evet, arkası da sarı lacivert oldu şu anda. <laughs>
Beşiktaşlılara iyi bir haberim var. Tüpraş Stadyumu oyuna eklenebilir. Beşiktaş'ta Electronic Arts'ın işbirliği yaptığı iddia ediliyor. Tüpraş Stadyumu yetişmesi halinde EA Sports FC 25'e eklenecek. EA yetkilileri geçtiğimiz zamanlarda İstanbul'a geldi ve Tüpraş Stadyumu'nun çekimlerini gerçekleştirdi. Modelleme için çalışmalara şimdiden başladılar. Tüpraş Stadyumu yetişirse Ocak ayında gelecek güncelleme ile FC 25 oyununa eklenecek. Yetişmezse önümüzdeki sene FC 26 oyununda yer alacak ama umarım yetişir. Yani Beşiktaş ülkemizin güzide bir kulübü, oyunda yer almasını çok isterim. Bu arada önceki videoda yanlış anlaşılma olmuş. Oyunda Beşiktaş olacak elbette. Sadece stadyum olmayacak. Sadece bunu da bir dipnot olarak geçeyim dedim.
PES oynarken en sevdiğimiz anlar müzikleriydi. PES 13'ün müzikleri hala kulağımda çınlıyor mesela. Futbol oyunlarının vazgeçilmez hatlarıdır müzikler ve bu oyunda da müzikler gerçekten çok konuşulacak. EA Sports'ta oyunda yer alacak müzikleri de açıklanmış oldu. Yayınlanan listede rap'ten pop'a, rock'tan metal'e kadar birçok türün sevilen parçalarına yer verildiği görülüyor. Bizi ilgilendiren kısmı ise Türk rapçi Summer Cem'in Verkaç isimli parçasıyla oyunda yer alacak olması. Telif yemekten korktuğum için müziği veremiyorum. EA'in önceden bize sunduğu yeniliklere bir göz atalım. Eğer duymadıysanız bu yenilikler gerçekten sizi FC 25'e heyecanlandırabilir. FC 25'i almak isteyebilirsiniz. Şimdi o özelliklere geliyorum. FCIQ diye yeni bir şey geldi. FC 25'in taktik sisteminin tamamen yenilenmesi olayı aslında bu ve oyunculara daha fazla esneklik sağlamayı amaçlıyor. Sol veya sağ beklerinize saldıran kanat bek rolünü seçerek kanat bekler oluşturabiliyorsunuz ve kanat beklere rol ekleyebiliyorsunuz. Geniş çaplı Opta verisi araştırması sayesinde her oyuncuya en iyi performans gösterecekleri optimal roller atandı. Bir role olan aşinalıkları arttıkça çalışma oranları da, bunların rating oranları da artmış olacak. Çok fazla kurcalamak istemeyenler için, hani ben oyunumu oynayayım, taktik de yapayım diyenler için şöyle bir mod geldi. Nedir bu mod? Klopp'un Gegenpress veya Guardiola'nın tiki-taka tarzlarını taklit etmek isteyenler için hazır taktikler mevcut. Buradaki isimlendirme konusunda tam aşina değilim ama muhtemelen Klopp Gegenpress veya Guardiola tiki-taka diye isimler olabilir. 5 adede kadar tamamen özelleştirilebilir taktik oluşturabileceksiniz ve maç sırasında anında geçiş yapabileceksiniz. Mesela maç seyri değişti, artık defansif gitmek istiyorsunuz. Daha önce yaptığınız defansif taktik sistemini oyuna entegre ettiğiniz için hemen taktik sistemini değiştirebiliyorsunuz. Bu da aslında manuel olarak değiştirmekten daha kolay oldu. Bu taktikler benzersiz platformlar arası kodlar aracılığıyla çevrim içi olarak da diğer oyuncularla paylaşılabilecek. FC 25'te biliyorsunuz Hypermotion teknolojisi zaten FC 24'te de vardı. Artık bu teknoloji kullanarak koşu stillerinin otantik temsilini sağlayacak bizlere. 1800'den fazla oyuncunun mümkün olan en doğru şekilde hareket etmesini sağlayacak. Birebir oyuncunun hareketlerini, stillerini kopyalayacaklar. FC 24'te üst vücut hareketleri doğruydu ama alt vücut hareketleri tam doğru değildi. FC 25'te artık alt vücut hareketleri de doğru olacak. Kaleciler için 6 yeni oyun stili mevcut oldu. Bunlar arasında ayak çalışması, hızlı çıkış, topu sektirme, orta karşılama, uzak mesafe atış ve uzak mesafe kurtarış da bulunuyor. Artık bir dizi koreografili rutinle gol attıktan sonra resmi kulüp maskotlarıyla kutlama yapabileceğiz. Mesela maç başladı, güzel bir maç, derbi maçı. Galatasaray'ın veya Fenerbahçe'nin yaptığı koreografileri daha canlı bir şekilde görebileceğiz. Bu da bizi aslında derbiyi oyunda yaşamamıza olanak sağlayacak. EA Sports FC 25 ilk kez grafik modu seçenekleri sunacak ve her ikisi de 60 FPS sunacak. 60 FPS oyunu kilitleyebileceğiz. Varsayılan olan gelişmiş görseller modu, ışıklandırma, Ray Tracing, ve grafik detaylarında iyileştirmeler sunacak ve 4K çözünürlüğe yükseltilebilecek. Bir maç boyunca zaman ilerleyecek. Yani zaman ilerleyecek derken ne demek istiyorum? Oyuna güneş batarken başlayabileceğiz. Ancak karanlık bir gökyüzü altında da bitirebileceğiz. Mesela böyle tam ikindiye doğru güneşin batmasına yakın maçlar oynuyorduk ve oyun hep aynı kalıyordu. Asla böyle hava kararmıyordu veya güneş kaybolmuyordu veya güneşin yeri değişmiyordu. Artık FC 25'te de bunu daha net görebileceğiz. Tamamen hava durumu değişkenlik gösterebilecek. Bu sefer yayına daha fazla POV açısı eklendi. Bu kısa kesitler, kornerler, penaltılar ve başlama vuruşları öncesinde bu POV açısını görebileceğiz. EA'in daha önce bahsettiği bir özellik vardı. EA Sports Cranium teknolojisi sayesinde genel yüzler artık büyük ölçüde geçmişte kaldı. Resmi bir tarama yapılmamış oyuncular bile gerçek hayattaki tiplerine benzeyebilecekler. Hatta biraz daha yakın benzeyecekler diyebiliriz. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.